Evet arkadaşlar, size bugün RIDE oyununda para hilesini göstereceğim. Oyun yeni çıktı. Yeni çıktı ama di-, e, Türkçe dil desteğiyle beraber çıktı. Şimdi ilk baş oyuna giriyoruz. Yani çok basit bir hile. Evet, video çektiğim için bazen kasma olabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz. Ee, t-, şu an oyuna girdiğim zaman bize ilk başta üç bin K R yazıyor. Kuruş mudur artık ne kadardır tam olarak bilmiyorum. Şimdi, ee, yapmamız gereken şeylerden birisi Cheat Engine'i açmak. Cheat Engine eğer yoksa, e, ben size indirmeniz için de altta link vereceğim ki zaten şu, yani hileyle uğraşanların muhtemelen olması gereken program. Neyse arkadaşlar, ben hile size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi yani hile yapmamız için bu üç bini ilk başta bir aratmamız gerekiyor. Evet, bakalım. Evet, gördüğünüz gibi RIDE X, e, buna tıklıyoruz, open diyoruz. Buraya paramız ne kadar? üç bin. üç bin yazdık arkadaşlar. First second aratıyoruz. Arkadaşlar aradı, yüz otuz altı sonuç çıktı. Yani sizde değişiyor tabii ki de. Hani bunun, e, hangisi, e, para olduğunu öğrenmek için, çünkü oyunda bir sürü üç bin ile rakam vardır. Ve, e, bu rakamlardan hangisinin, e, kendi paramız olduğunu öğrenmek için de parayı az bir şey eksiltip veya bir yarıştan sonra da fazlalaştırabiliriz. Mesela, e, sürüş, sürücü ekipmanlarına ben geldim. Bu sürücü ekipmanlarında da, e, hemen size göstereyim abi şöyle. Yanlış şaşırdım. Düzenle diyelim arkadaşlar F bir ile. Sürücü ekipmanını düzenlerken mesela kaskı, kaskı iş yapalım.
Zaten alınmış. Bu nasıl bir şey? Evet, mesela bu sekiz yüz K R artık kuruş mudur ne diyelim, kendi aramızda kuruş diyelim, fark etmez. Bu sekiz yüz kuruşu satın al diyorum arkadaşlar. Bakın üç binde satın al dedim. Evet diyorum. Ve iki bin iki yüz kuruş kaldı. Arkadaşlar şey tengeneye geliyoruz. iki bin iki yüz yazıyoruz. Next gün diyoruz. Ve çıkan bir sınır çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu aşağı alıyoruz. Buradan Enter'a basıyoruz veya sağ tuşla ve C T Record, Change Record, Value'den böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi istediğiniz rakamı girebilirsiniz buraya, dokuz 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 dokuz. Ama çok abartmayın. Hani oyun kapanabilir, kaldırmayabiliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ben girdim böyle. Geri diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz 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 kuruş işte. Artık kaç kuruş bakayım. Sayamıyorum işte artık kaç kuruşsa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilemiz bu kadar. Yalnız e, hile olduktan sonra C T G'yi kapatın. Eğer çok uzun süre açık kalırsa e, e, oyunun kapanma ihtimali var. Şimdi hani hile yaptığımız zaman bazen e, gördüğünüz gibi adamın üstündekiler şey simsiyah oldu. Değişebiliyor. Yani oyun kasabiliyor kendi kendine. Normal bir şey. Yani ayarlar yapılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar yani. Çok zor bir şey değil. Çok basit. Böyle bir e, eşleme hatası da alabilirsiniz. Çünkü hile sonucunda iptal deyin arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi her şey tamam. Yani hiçbir sorun olmuyor. Ee, oyunda kapanma falan yok. Yani çok basit bir aslında. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda sizlere görüşürüz arkadaşlar. İyi günler dilerim.